Gençler merhaba. Bugün sıfır faktöriyelin neden bir olduğunu ispatlayacak Hakan hocanız. Hep beraber başlayalım. Arkadaşlar sıfır faktöriyel bir diyoruz. Genelde kabul ediyoruz ama nedeni var arkadaşlar. Çok basit. Önce birinci ispatını göstereceğim. Sizin anlayacağınız dilde. İkinci ispatı daha gelişmiş bir şekilde ama kombinasyon bildiğiniz için onu da iyi anlayacaksınız. Hep beraber başlayalım arkadaşlar. Bakın sıfır faktöriyelin bir olmasının sebebi arkadaşlar çok basit bir yöntemini göstereyim. Siz mesela yedi faktöriyeli arkadaşlar yedi çarpı altı faktöriyel diye yazabiliyorsunuz. Değil mi? Ya da beş faktöriyeli hocam beş çarpı dört faktöriyel diye de yazabilirim. Bunlar aynı şeyler. Yani beş faktöriyel beş çarpı dört faktöriyel eşittir. yedi faktöriyel yedi çarpı altı faktöriyel eşittir. Peki n faktöriyeli şöyle yazsam arkadaşlar n çarpı n eksi bir faktöriyel diye yazsam. Bakın bunlardan yola çıkarak bir şey der misiniz? Bence demezsiniz. O zaman n yerine bir yazalım. N yerine bir yazdığımda bir faktöriyel eşittir bir çarpı sıfır faktöriyel olmuyor mu? İşte arkadaşlar bir etkisiz eleman olduğu için sıfır faktöriyel neye eşit oldu? bire. İşte arkadaşlar basit bir ispatı. Peki ikinci ispatını göstereyim arkadaşlar. Daha gelişmiş bir şekilde kombinasyonda. Sevgili arkadaşlar siz kombinasyonda n'in n'li kombinasyonunu bir olduğunu kabul ediyorsunuz. Zaten birdir arkadaşlar. Bütün soruları buna göre çözüyoruz. Peki kombinasyonda arkadaşlar n'in r'li kombinasyon formülü neydi sevgili arkadaşlar? Şöyleydi. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldi. Biz de arkadaşlar bu formülde r gördüğümüz yere n yazarsak, bakın r gördüğümüz her yere n yazıyorum. Şöyle arkadaşlar n faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel çarpı n faktöriyel. Değil mi arkadaşlar? R gördüğüm her yere n yazıyorum. Bu da bire eşitti zaten sevgili gençler. Bakın burada ne oluyor? N faktöriyeller elveda. bir bölü sıfır faktöriyel kalıyor. Bu bire eşitmiş. birin hangi sayıya bölümü birdir? bire. İşte gençler sıfır faktöriyel bir olması artık sizler için zor bir şey değil. İspatladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.